Of. Bu ne kız?
Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Leyliş'imi bekliyoruz. Kız bıraktın mı kocişkonu?
Bıraktım kız.
Kaçta uçuyor?
Ee, sekiz on geçe.
Hadi bakalım. İstikamet İzmir. Ben onu uyardım. Öyle şortla, tişörtle İzmir'de yağmur var dedim. Ne yaptı bilmem.
Of, aç şunu.
Biz de seni bekliyoruz. Kapılar kilitli. Ha.
Aras Bey Lidl'a gitmiş.
Bak bak. Evet dedi Cengiz. Ay şeyleri ah yok yok.
Kahve yapayım mı?
Neydi o? Al dedin ya bana fazlalıkları.
Ha, kıymayı.
Onları almak için bekliyorum. Eve gidip anahtarımı alacaktım. Cengiz dedi geliyor anne dedi. Yüz yüze de merhaba. <laughs> Bahçede keyif yaptıktan sonra hemen vlogu başlatıyorum.
Yetmiş.
Leylişum dedi, kıyma al Zeynuşum dedi. Kıyma var. Kocası gitti ya şimdi bunun, bu yemek yapmaz. Ah ah.
Ya yemek yapacağım da biz bunları yiye yiye bir hal olduk.
Gelsin suşiler, gitsin hamburgerler.
Yok yok.
Yok. Yapmayacak.
Aras çok şımardı.
Öyle mi? Lidl, Lidl'da ne yapıyor?
Sushi konu, sushi konusunda.
Ha, abarttı.
Adnan ona demiş, bu sineği demiş bir dakikanın içinde tutarsan, yakalarsan,
Sineği.
sinek varmış odada, sana on euro vereceğim.
Ha. <laughs> Ee, yakalamış.
Yakalamış.
O on euroyla ne yapacak?
Şimdi on euroyu harcamaya gitti Aras.
Ay niye Lidl'a? Lidl'da ne var? Çocuk işte.
Onlar orada buluşuyor canım. Orada dışarıda oturuyorlar.
Ha. Teşekkür ederim Leyluş'um.
Afiyetle yiyin.
Sağ ol.
Biz çok yedik onlardan.
Yarınki menüm, yarınki menüm tamamdır benim.
Aynen. Yanına salata.
Köfte, salata, bakarız.
Pilav.
Pilav dün yaptım. Yok, ne zaman yaptım kız pilavı? Neyse, kuru fasulyeyle pilav yaptık. Patates haşlarız. Püre falan.
Aynen.
Hmm, güzel olur. Hadi bakalım gidelim evimize artık kuzumla.
Belki şöyle çakalı gezdirdiğim.
Aşkım. Oo, çok güzel gezdik. Kız gel buraya. <laughs> Arka sıra geziyor.
Hadi görüşürüz Zeyno.
Görüşürüz canım. Dur Pufim, dur. Oh aşkım benim. Hı. Gidelim mi eve? Hadi gidelim. Ne var orada? Kıyma var, et var. Hadi bakalım. Hadi herkes evine. Gezdiniz, tozdunuz.
Anne de bir güzel dinlendi. Bak şimdi. Köpekleri gördü. Seni yaramaz seni. Arkadaşlar saat sekiz. Havamıza bakar mısınız? Çok güzel, bahçeden hiç kalkasım gelmedi ama mecbur kalkacağım. Ne bileyim böyle bir rahatlık. Yemeğim var, her şeyim var. Mehmet kanatları atmış fırına. Pişiyor. Yani yapacak hiçbir şey yok. Uyku saatini bekleyeceğiz. Hadi bakalım yarın görüşürüz. Arkadaşlar Mehmet Ardiye'ye girmiş. Bakar mısınız? Ayıklamış falan. Mahvetmiş evimin önünü. Bunları tutacağım. Ne olur ne olmaz kurutmam bozulursa diye. Bakar mısınız lastikler falan. Bu evin sahibi, eski sahibi. Bisiklet ustasıymış. Bir sürü böyle parçalar var. Bunları hep ayırmış. Demir bedava ya, o gittiğimiz ablamla çöplük olan yerde. Bunların her birini atacağız. Tahta bedava ama ayırmamız gerekiyor. Bakar mısınız? Bir sürü. Plastiği nereye koymuş? Aa, tahta var içinde. Ay canım sıkıldı dedi. Yaptım işte. Demi. Ne olacak? Evimin önü böyle kalacak şimdi. Mecbur. Bu çanak anten nereden? Ne zamandan? Hiç bilmiyorum. Ama en önemlisi, en önemlisi ne kızım, bakın bilgisayarlar falan. Kargom gelmiş, kargom. Hemen kargoma bakalım. Merak ettim. Gel kızım. Gel bak ne açacağız. Çok hafif. Baya baya hafif. Zaten içi... Aa, e benim fırçalar nerede? <laughs> Ay şu kalıp nasıl mutlu oldum. Ha, tamam. Fırçalar da zaten fırça dedim şu kadarcık bir şey. Durun. Ha bir çöp daha. Ya ben bunlara çoktan bakıyordum da. Şöyle şöyle fırçalar. Bilmiyorum siz biliyorsunuzdur. Böyle acaba acaba diye diye. Abo. Ay bunlar çok güzel temizlik olur bunlarla. Ay girişesim var ocağa. Beyaz. Bir tane hangisini ayıralım? Beyazını banyoya ayıralım. İki siyah bir beyaz. Yazıyordur. Aa, tuvalet. E, tuvaleti temizlemek için. Musluk falan. Pencere. Güzel. Böyle giremediği yerlere en azından girer diye düşünüyorum. Gelelim şuna. Fırça temizlik. Aman. Başladınız mı bayram temizliklerine? Başladınız değil mi? Hiç uğraşamayacağım. <laughs> Her gün yapıyorum bir şeyler. Bir de böyle evi kaldıramayacağım. Vallahi. Ama ufaktan ufaktan dediğim gibi en azından dolabı boşaltabilirim.
Şöyle. Şu Doktor Oetker dediğim. Ay. Umarım güzeldir. Güzel çıkar. Bak, tozladım bile. Mahvoldu. Hiç tozumuz bitmiyor. Ve en önemlisi acaba o ekmek kabım gibi silikon ekmek formum var ya, hiç yapışmıyor ya. Ve bu da böyle yapışmaz. Diğerleri böyle yapıştığı var. Ben biliyorum, annemin de böyle zamanında yapışıyordu. Umarım güzel çıkar. Bunu da karar kıldım. Hiç bilmiyorum, anlamıyorum da ilk defa. Bayağı da büyükmüş. Yani bir küçük al, hiç boyutuna bakmadım ki ben onun. Bir küçük aldım, bu kadar keki kim yer? Yani o kadar. Olsun, Leylişim yer. Leylişim'de de böyle yok. Onda da dar uzunlardan var. Şimdi kaldı kek yapmak. Yaparız inşallah. Aa, bayrama bir kek yapabilirim. Değil mi? Başka tatlılar yapamıyorum zaten. Kek yapayım <laughs> bayrama. Yarın görüşürüz derken gene geldim. Bir bakmışsınız yine geliyorum. Ama olsun. Gelmezsem yarın görüşürüz. Toplu bir şekilde bahçe turuna. Mehmet dedi ben de geleyim teftiş edeyim bahçeyi. Hep aklında fikrinde biçmek bizimkinin. Otlara bakacakmış. Biz de geliyoruz arkadan otlaya otlaya. Bugünün öğleden sonrası yok bende arkadaşlar. Geldim işten. Saat birde çıktık işten. Yarın da evdeyiz, iyi oldu. Leylişimin verdiği kıymayla hemen köftelerimi yaptım. Bir güzel doysunlar diye. Benim brokolim, kerevizim kaldı. Oh, Zeyno ne yapıyor yine? Kendi sınıyor. Çok istiyordum uzun zamandır üç günlük su orucu yapabilmeyi. Durdum düşündüm. Dün böyle dedim üç gün yapamazsın Zeynep belki ama bir kırk sekiz saat su orucu yap. Vücut alışmışken günde tek bir kere yemeye. Hani alıştırdım sonuçta, iki hafta geçti. O yüzden Bugün yemedim. Ama bir bakıyorum dünden kalma kanat var. Köfte var. Ay domates var böyle. Bir fenalık geldi. Dedim sen git yat uyu. <laughs> Akşam erkenden uyumuşum arkadaşlar, dokuzda dokuzda. Düşünün sabah dörde kadar çok güzel uyumuşum ama ona rağmen açım uyamam derken şu anda çok güzel uyumuşum. O yüzden beni çok çok uzun bir gece bekliyor bu akşam. Ama yarın ikiye kadar inşallah. Bugün ikiye atlattık. Şu an saat altı. Kaç saat oluyor? dört saat. Tamam, yirmi sekiz saat geride bıraktık. Ay kaldı geriye yirmi saat. Ama ne olacak? Ertesi gün işte olmasam üç günde yapardım. Ama işte olduğumuz için bilemiyorum. Bayılırım bayılırım şimdi işte benimle uğraşmasınlar. Değil mi? kırk sekiz saat deneyelim. Daha uzun böyle dinlence günlerimizde çok daha fazla yaparız. Sağlık için tek. Kilo vermeyeceğiz. Sabah tartıya çıktım. altmış beş. Hala altmış beş duruyorum. Yani çok güzel bir şey bence. Almayayım da. Biraz dün kendime tatlı falan yaptım ya, hani abarttım mı diye baktım. İyi vermemişim ama almamışım da sonuçta. Aynen böyle devam. Hedef almamak. Su orucunda, su orucunda öyle şeyden yapıyorum. Yani çok istiyordum. Yarın da evde olduğumuz için ama Mehmet bize iş buldu. Yarın o bütün o çöpler atılacakmış. Ne yapacağım? Bakalım ama ya iyi olur. Yani iyi hissederim ben kendimi diye düşünüyorum. Leyli şunu da çıkan <laughs> eniştemin gitmesini beklemiş. Her yer çöp, onun da tahtalar falan var. Yarın hep birlikte onlardan kurtulacağız dediler. Benim dolap kaldı. Ben dedim dolap düzenleyecektim. Yemeyince her birini yapabilme enerjim olur mu bilmiyorum yani. Emin olamadım. <sighs> Öyle. Gidiyoruz şimdi bahçeye. Bahçemize hoş geldiniz. Mehmet hemen erik ağacına. Bakın hiç öyle fazla uzamamış değil mi? Bir bırakmıyor yeşillensin şurası. Biçince de kuru kuru oluyor. Ay Mehmet patatesleri soruyordum, bak hizalanmışlar. Akşam yine yağdı. Ay bu biberler olacak mı acaba? Olacak bu biberler Mehmet ama ne zaman bilemiyorum. Bak otlanmış bahçemiz. Domatesler, şu domatesleri verdi o kadın. Beş tane.
Bunlar iyi gidiyor. Oh, bunun içindekiler öldü. <laughs> Ay.
Ama bu yıl bak sülükler gelemedi.
Evet, salyangozumuz yok. O çok yağışlarda oluyor.
Hmm.
Geçen yıl çok yağdı, yediler, her şeyi yediler.
Güzel güzel bak bahçe bir batarya biçilebiliyor.
Çakalın. Süper. Biçeceğim mi yarın? Biraz şöyle yeşil durmaz. Çok dipten biçme ama biraz uzun bırak.
Hayır hayır en yükselmedi.
Evet, en yüksek. Aa! Ay çiçeğim dökülmüş. Geçmiş bu. Bakar mısınız? Yerlerde. Kuzum. Oh mis. Dökülmüş. Gülüm de geçiyor. Ee, her şeyin bir zamanı var, değil mi? Ay güzel bahçem.
Bu alma yenilemek istiyorum.
Kahve içen var mı?
Evet.
Yes.
Uykudan kalktım, bir kahve ihtiyacım var. Bana ayrı özel kahve istiyorum.
E benimki.
Ah. Başka özel?
<laughs> Bana ayrı böyle çok güzel bardakta. <laughs> Ay Leylüş'üm.
Özel ayrı kahve.
Ay dur. Oturayım şuraya. Ben bunlarla işim yok çünkü bunlar hep yiyor. <laughs> Hep ağızlarında bir şey var. Onlardan uzak durmam gerekiyor. Gelin kuzum.
Kofi. Ay bakar mısın? Bak sana gelip getirdim.
Bir de bu kırk sekiz saatlik oruçta kek yapacağım. Evet, o formu denemem lazım benim.
Hazine.
Efendim?
Ne oraya oturdun?
Konuşmuyorum sizinle çünkü. Siz ikinizle konuşmuyorum. Niye buraya oturdun diyor. Geleceğim kız.
Ay başımıza gelen. Başımıza gelen.
Ay Leylüş'üm. Geleceğim geleceğim kız, bir sallanayım dedim şuraya. Yine yağmur veriyorlar. Yine yağmur geliyor. Mehmet biçemeyecek burasını. <laughs> Biçeceğim sanıyor da bu akşam yağacak. Yağmur olunca da biçilmiyor malum. Oh ne diyordum ben? Leylüş'üm böldü, ben kek yapacağım. Bu akşam mı yapsam? Her türlü
Burada oturalım.
nereye istersen vallahi bahçenin ortasına da oturabiliriz. Hava çok güzel.
Aşağıya oturalım mı?
Oturalım aşağıya. Böyle uzun kollu şunları almıştım ya. Onu girdim. Uzun kollu mu kısa mı bilemedik. O yüzden böyle tişört tipinde <laughs> uzun kollu. Yapacak bir şey yok. Eve gidince yapayım ben o kek. Evet. Mehmet hala girecekmiş şeye. Neydi o? Hmm, Ardiye'ye. <laughs> Açken benim de çalışmıyormuş galiba. Çalışıyor diyorlar da. Göreceğiz. İkinci gününde. Aferin Leylüş'üm masayı siliyor. Hamarat ablacığım. Kız sen iki gün evdeydin değil mi?
Ben dün çalıştım.
Dün çalıştın, iki gün evdeyim dedim bana. Pazartesi çalışıyorum. Bugün evdeydin.
Bugün evdeydim.
Yarın?
Evdeyim.
Hadi bakalım.
Biz de yarın evdeyiz.
Ben istifa ettim.
Deme.
Ha?
Verdin mi yazılı istifanı?
Yok. Küfürlü istifa verdim.
Beni takip. <laughs> Niye istifa ediyorsun Leylüş'üm?
Canım sıkıldı. Canım istemiyor.
Ha, canın istemiyor. Kabul ettiler mi istifanı?
Etsin etmesin edilmiştir.
<laughs> Etsin etmesin. Ay, hiç öyle. Kimden istifa ediyorsa kendi kendine istifa ediyor. <laughs> Ay şey esnaf olan o kendi kendine istifa ediyor Leyluş. Ay Allah'ım. Öyle. Geli oluyor bazen öyle. Bir istifa ediyorsun, bir geri dönüyorsun. Böyle dengesiz dengesiz davranabiliyorlar insanlar bazen. Kekimi yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi böyle bir tarif gördüm. Yumurtanın akıyla sarısını ayrı ayrı çırpıyorsun. Önce akını şekerle. Üç yumurta dedi. Bir buçuk su bardağı şeker dedi. Sonra gerisine sonra bakacağım. <laughs> Süt dedi, yağ dedi, bir şey dedi ama tekrar tekrar izleyerek bakacağım. Su bardağı dedikleri şöyle bir şey olsa gerek ama şekerim azmış. İnşallah bir buçuk çıkar. Çıkmadı. O yüzden ne yapıyoruz? Şeker zararlı bir bardak. <laughs> Ne yapayım şimdi, kesme şeker var. Bunu da alalı kaç ay oldu. Bir az şekerli olsun. Evet, çok tatlı olmasın. Hadi bakalım. Beyazlaşana kadar çırptık. Bir bardak süt. Yarım bardak sıvı yağ. Bulabildiğim en basit tariften <laughs> başlıyorum. Ama vanilyam yokmuş. Hmm. Bende vanilya yokmuş. Sadece kabartma tozu kullanacağız. Şimdi tekrar çırpıyoruz dediler. Sonra da üç bardak un. Birazcık benim o süzgeçle elemeyi denedim. Ne kadar olduysa artık. Daha güzel kabarıyormuş.
Devam. Yağlıyoruz. Ve bunu böleceğim. Bir de çok az bir kısmına kakao koyacağım, böyle renkli olsun. İzlediğim tarifte bölünmemişti ama diğer tariflerde bölmüşler. Ay, fazla mı geldi bunun yağı? O kadar şey yok ama benim formum büyük. O kadar kabarmaz. Yok. Üzerine de sürelim. Ay, bu çok az oldu ama. Benim gözüm ay yine doymadı. Neyse, buna kakao ile çırpalım bakalım <laughs> ne olacak. Şunu çırptığım kabı muz şeyin lavabonun içine koyarken böyle içim acıdı. <laughs> Eskiden ne yalardık onları, annem pasta falan yaparken böyle. Şunu çiğ çiğ yerdik şunu. Hadi bakalım, bu kadarcık. İnşallah olur. yüz seksen derece önceden ısıtılmış diyorlar. Derecesini bilmiyorum fırının. Fırının böyle çok ortaya falan getirmeye çalıştım ama göreceğiz. Zeyno keki. İlk kek deneyimi. Ay, yamuluyor bu. Şöyle göstereyim. Kek pişerken daldım dolaba. Yarın gücüm kuvvetim olmaz da yapamazsam diye. Ama şu an için her şey yolunda. Vallahi her birini atıyoruz arkadaşlar. Bakacağım. Misal bu pijama bana çok çok büyük. Çok. Bakar mısınız? Her şeyden kurtuluyoruz. Evdeki çöplerden başladık. Yok, önce kilolardan başladık. Sonra elbiselerden bir bakacağım. Bunu da istemiyorum. Böyle bir enerjimiz yenilensin be. Ay. Ay, bunu zayıf döneminde ablam vermişti. Bunu çok sevmiştim ama çok dar. Biraz daha zayıflayabilirsem girebilirim. Bu dursun. Ama şişersem giremem. Bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bu bir dursun. Bu çöp. Her şey çöp. Her şey çöp. Kekim kırk dakika pişecekmiş arkadaşlar. kırk dakika. Hmm. Ay, bu Lidl'dan aldığım şey. Tight. Dün göstermiştim ya, iki tane var. Onu da kenara ayıralım. Sonra katlayacağım. Önce bir bakayım neler var neler yok. Bu da çöp. Kafayı yedim ben. Ben bugün Ay pijama. Bu da pijama. Çok güzel. Pembiş pembiş zayıfken almıştım. Olmadı sonra. Çok dardı. Bu dursun. Ha, ne diyordum? Ben bu akşam bu evi kırıklarım. Ya bayram temizliği falan yapmıyorum dedim ya size. Siz görün bayram temizliğini. Bu kısa şort. Evde giymeye olur. Bak inşallah. Ama belki de uyuyabilirim. Baş ağrısı yapıyor. Ufaktan ufaktan başladı. Ah, su içiyorum. Ama ağrı kesici de kullanmamam gerekiyor. Çünkü açım aç. Aç karına ağrı kesici içilmez. Çöp. Çöp değil de işte bağışlayacağım. Ay pembiş pembiş. Bu dursun mu? Yazın girerim. Kolsuz. Frank, Frank, Frankenstein. Fred Flintstone. Geceliği. Hiç çevirmemişim bile. Ters düz. Bu da bol. Ama yazın evde giymek için böyle uzun. Dursun. Kıyamadım şimdi Fred'ime. Fred'ime kıyamadım. Mehmet'in şortları. Daha etiketi duruyor. Bakar mısınız? Bunu ayıralım kenara, yıkayalım, giysin. Giyeceği yok. Öyle. Bu eşofmanlar çok çok büyük. Ama yeni de aldım Likya yolundan. <laughs> Bir de bir tık büyük almıştım ya, kilo aldım diye. Hem kilo aldım diye hem de daha alma ihtimali olur diye. Rahat rahat olsun ama çok büyük. Yok, atıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Bırakmayacağım. Hiçbir alternatif bırakmayacağım. Şu iki bonus tight yeter bana. Gitsin. Atmıyoruz da işte. Anladınız siz. Bu ne? Her yerim pijama. <laughs> Ne yapayım? Ama bu güzel. Bu o kadar büyük değil. Hangi beden acaba? Beden de M beden. Tamam. Bu güzel. Bu böyle kiloyu dengelediğim dönemlerde <laughs> kalma. Ay başka ne var? Şalvarım. Şalvarı tabii ki atmıyoruz. Bakın bir bonus daha. Ne kadar kilo alırsan al. Dünyanın en rahat şeyi olabilir ya. En rahat yani giyebileceğin elbise mi diyeyim ne diyeyim. Pantolon. Çok güzel. Ay bahçede rahat rahat. Valla ben bununla bahçeye de giderim. Kimse nasıl olsa kimse bakmıyor. Bu ne? Bu yine pijama altı. Bu da çok büyük. Bu da gidiyor çöpe. <laughs> Ben böyle devam. Şimdi bakın şimdi burada ne var? Bu o kadar büyük ki. Bugün bunu denedim.
Ters düz ettim onu. Bu bana böyle belimden düşüyor. Çok sıkmam lazım. Tamam şalvar tipi ama eski. Kurtuluyorsa eskisinden hiç fazla düşünmeye gerek yok. Bunlar ne? Nasıl çıkardıysam kurutmadan <laughs> öyle koymuşum. Şort. Dursun şortlar. Bu da şort. Bunlar da hep böyle büyük şortlar ama olsun. Ya da durmasın. Onları da atıyoruz. Ben böyle böyle devam. Bu Mehmet'in. Bu dursun. Bu da Mehmet'in. Mehmet'in. Sonra ayıklayacağım. Hah, şu. Bundan da bir tane şeyi var. Turuncu, oranj. Bakar mısınız? Bu seksen iki kilolardayken. Onları da hep tutuyorum böyle. Yazın girerim falan. Evde rahat oluyor derken gidiyor çöpe. Ve şu an için ayırdıklarım. Dolabı da temizledik. Birazcık derledim, toparladım sadece. Öyle aman zaman bir şey yapmadım dolabın içinde. Öyle aradığımı bulayım, hiç uğraşamam. <laughs> Bunlara böyle şeylere, çuvallara koyup bir güzel tabii katlayıp götüreceğiz gereken yere. Kekim hazır. Birazcık, birazcık fazla pişti galiba ama dereceyi bilemediğim için birlikte çıkarıyoruz. Ay, olmadı. Tabağına koyayım, öyle çekeyim. Ay, biraz soğumasını bekledim. Altındaki <laughs> formuna bakar mısınız? Fazla pişmiş. Ama güzeldir diye tahmin ediyorum. Hemen keseyim. Hemen keseyim bakalım. Demek ki benim fırında otuz dakika yeterli. Aa, bu renkli, renkli kek. Tadını bilemeyeceğim. Çok sıcak şimdi. Mehmet, tadına bakacak mısın? Sıcak hiç sevmez. Hiçbir şey sıcak sevmez. Oğluşum bir güzel götürecekmiş. Yarın işe de alacakmış. Sağ olsun. Çok beğendi benim kekimi. Ellerime sağlık. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.